Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz farklı bir içerik yapacağız. İçeriğimiz konusu <clears throat> yeğenlerim gelmişti bize birkaç gün önce de. Onlar Minecraft aç bize Minecraft aç dediler. Minecraft açtım. Kendilerine evler yapmışlar. Evleri tanıtacağım nasıl ev yaptıklarını. Bu kız olanın yaptığı, bu da şurada bir yerde de erkek olanın yaptığı var. Arada sırada böyle geliyorlar, oynayıp oynayıp gidiyorlar. Daha var, şu taraflarda da var evleri. Onlar da ilerleyen bölümlerde gösteririm. Bunları bir göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle suya bir ev yapmış. Suyun içinden böyle yol yapmış. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Buraya güzel bir gül koymuş. Gördüğünüz gibi ismini koymuş oraya, Miroş. Buradan giriyoruz. Buraya güzel bir oturmalık yer yapmış şöyle. Sığabilirsek. Sığamadık, oturamadık. Bu da yemek yemelik bir yer yapmış. Pasta koymuş. Ne güzel, ne güzel. Güzel aslında ama manzarası yok. Burayı da yatak yapmış. Bayağı süslemiş püslemiş ya maşallah. Şuna bakınsanıza. Bunlar neymiş böyle. Oo, yemeğe memeye doldurmuş içine ya. Gerçekten. Buraya ne yapmış böyle? <laughs> Bir şeyler yapmış ama. Yani gördüğünüz gibi içi bu kadar. Böyle buraya yatmalık yer yapmış. Yatak falan. Güzel olmuş. Bu arada ben hiçbir şeye müdahale etmedim. Gayet kendileri yaptılar. Kendileri küçük çocuk bu arada. Yani gayet güzel olmuş. Ben beğendim. Yani isimlerini falan da yazmışlar. Miroş diye. Dur. Çocuğun evinin girişini bozmayalım. Yanlışlıkla bastım. Gördüğünüz gibi böyle bir yer yapmış. Buradan gidelim. Hemen diğerininkini göstereceğim size. Buradan böyle gidelim, gidelim, gidelim. Şimdi diğerinki erkek olduğu için erkeğin evleri genelde hep böyle abidik gubidik yerlerde oluyor ya. Aradım gerçekten. Bana dedi evimi bul, evimi bul, nerede sakladım bul falan diye aradım. Bayağı bakındım bu etrafları. Bulamadım. Ben de dedim yaptıysa bunun yakınlarına bir yere yapmıştı. Sonra gezerken gezerken bu sesleri duydum. Şu üst taraflarda gezerken bu sesleri duydum. Duyunca burada tablo var. Buradan böyle bir geçiyoruz. Böyle bir yer yapmış. Bu sesler olmasaydı belki görmeyebilirdim tablolarda. Buraya böyle giriş oturmalık bir yer yapmış. Ne gelişimiymiş. Bilmiyorum, daha yeni gördüm. Neyse, gördüğünüz gibi buraya oturmak yer yapmış. Buna oturabiliyoruz. Şuraya tablo mablo koysaymış güzel olurmuştu. Ondan sonra buradan geçiyoruz. Buradan yatak odası yapmış kendine. Güzel olmuş. Sade, temiz.
Galiba bunun bu kadar sürecek vakti olmamış. Bu birinci evi, diğer evi farklı. <clears throat> Başka evleri de var bunların. Bayağı dağıtmışlar her tarafa evleri. Size ufak bir yaptıkları şeyi de göstereceğim. Yani güzel yapmışlar. Yaşlarına göre gayet güzel becerebilmişler. Neredeydi o yer? Lavlı mavlı bir yer vardı. Hemen bir bulayım orayı. Ha, şurası. Buralarda da bir şeyler yapmışlar. Ondan sonra buraya geliyoruz. Gene aynı mantık. İki tane giriş koymuşlar. Girişten böyle geçiyoruz. Geçince çukur var. Atladığımızda ölüyoruz. Saçma olmuş. Yani apaçık ortada. Ama şu diğer girişi güzel olmuş. Bunu neye akıl edip yaptılarsa güzel olmuş. Gördüğünüz gibi. Hani güzel olmuş. Beğendim şahsen bunu. Kalan artık evlerine mi yapacaklar? Onun için burada projelediler ettiler mi bilmiyorum ama yani güzel olmuş. Şu biraz saçma olmuş da. Girişler de aynı olsun diye bak, görüyor musun? Ne kadar uyanık çocuk bunlar. Gördüğünüz gibi böyle yani. Birkaç evleri daha var. Onları da gösterebilirim size ilerleyen videolarda. Bir iki tane daha video atacağım. Zaten iki video daha atsam biter evleri. Ta ki kendileri gelip ev yapmazlarsa. Kısa bir video olsun dedim. Hem de halinizi hatırınızı sorayım dedim. Nasılsınız, iyi misiniz bakımından. Bu arada bizim biliyorsunuz gibi Lucky Block serüvenimiz vardı. Galiba o serüvenin sonuna geldik. Çünkü sunucuya giriş yapamıyorum. Bir sıkıntı çıktı maalesef. Giriş yapamıyorum yani. Denedim denedim ama giriş yapamadım. Bakacağım artık tekrardan bir şekilde çaresine. Güzel ilerliyordu o seri. İnşallah bitmez. Neyse arkadaşlar, burada da bugün bu bölümün de sonuna gelelim. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere diğer videolarda. <clears throat>